Güzide temsilcilere. Kayıtta alıyor mu? Yok değil mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.
Ve kulû veşrebû ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul müsrifîn. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî at'amena ve sakâna ve cealena müslimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ekele ta'amukumul ebrar ve sallet aleykumul melâike ve aftara indekumus saimun. Bizi yaratan, yaşatan, rızık veren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Ya Rabbi, Yediklerimizi, içtiklerimizi ibadeti taata, güç, kuvvet, kudret eyle. Yiyenlere afiyet, ikram edenlere hayır, bereket ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız hayır hasenatımızı, ibadet-ü taatlarımızı makbul eyle. Gün batımıyla beraber idrak ettiğimiz Kadir Gecemizi hakkımızda hayırlara vesile eyle. Bu vesileyle yapacağımız cümle dualarımızı kabul eyle. Şurada ellerini açmış amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinde her ne türlü hayırlı dilekleri varsa bu gece hürmetine sen onları kendilerine ihsan eyle.
Çok kıymetli ve saygıdeğer konuklarımız, hanımefendiler ve beyefendiler, Özel Musa Gül Hastanesi tarafından düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğimize hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 26. gününü geride bıraktığımız başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in bizlere getirmiş olduğu bereket ve hayır içinde bulunan Kadir Gecesi'ni idrak ediyoruz. Bu mübarek Kadir Gecesi'nin ülkemiz, milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ramazan şüphesiz, şüphesiz her yıl insanlığı daha iyiye taşımak üzere gelen bereketli bir aydır. İnsanlar arasında dayanışma ruhu, yardımlaşma, birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz şerefli bir aydır. Bizlere bu sebepten ötürü sevgimizi, samimiyetimizi ve soframızı sizlerle paylaşarak çoğalmayı, güçlenmeyi diledik. Hastanemizin çalışmalarıyla alakalı da birkaç kelime söylemek istiyorum müsaadenizle. Hastanemiz açılalı 9 ay oldu. Doktorlarımız ve uzman personel kadromuzla birlikte emin adımlarla ilerliyoruz. Hedefimiz Kırşehir'i sağlıkta, hizmet noktasında zirveye taşımaktır. Hastanemizi devir aldığımız günden bugüne kadar pek çok güzel işlere imza attığımıza inanıyorum. Memleketimizin insanlarına hizmet etmekten gurur duyuyorum. Biz Özel Musa Gül Hastanesi ailesi olarak kadromuza ve kendimize inanarak bu yola emin adımlarla yürüyoruz. Yakın zaman önce katılmış olduğum bir televizyon oturumunda ifade ettiğim üzere özellikle büyük öneme sahip olan şehrimizin, hastanemizin ihtiyacı olan bayan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve de göz doktorumuzu kadromuza dahil ettik. Bu branşlarımıza seri şekilde ameliyatlarımıza başlamış bulunmaktadır. Hamdolsun bu mutluluğumuzu ve başarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Kırşehir'e verdiğimiz bu sözümüzü gerçekleştirdik. Hastanemizle ilgili vermiş olduğumuz diğer sözleri de çok yakın zamanda yerine getireceğiz. Çalışmalarımız bu açıdan tüm hızıyla devam etmektedir. Gerek şahsım, gerekse kurumumuzla ilgili güzel düşünce ve yorumlarını esirgemeyen, eksik etmeyen vatandaşlarımıza tüm memnuniyetleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Emeğimizin meyvelerini yapılan bu güzel geri dönüşlerle vatandaşlarımız tarafından alıyoruz. Bu açıdan hayli memnun ve gururluyuz. İlla ki eksiklerimiz vardır ama yapıcı eleştirilere her zaman kapımız açık. Amacımız Kırşehir'de sizlerle birlikte Türkiye'ye örnek projeleri bir bir hayata geçirirken, parmak ile gösterilirken bu özel hastane olabilmektir. Bizleri bu güzel iftar sofrası etrafında yalnız bırakmadığınız ve davetimize nezaket gösterip teşrif ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sizlerle birlikte aynı sofrayı paylaşmanın mutluluğu içerisinde bulunmaktayım. Bu duygularla sözlerime son verirken 1000 aydan daha hayırlı olan mübarek Kadir Gecemizi ve Ramazan Bayramımızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Coşkuyla ve huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyor. Beraber nice nice iftarlar yapmak ve bayramlar görmek dileğiyle diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Tekrar hoş geldiniz diyorum.